Herkese merhaba, kanalıma yeni bir vloguma hoş geldiniz. Ben çocukları okula bıraktım. Hemen eve döndüm. Evi toparladım. Şimdi kendime saçıma falan bir çeki düzen vereceğim. Şaf- Sonra da Tana'yı alma saatim gelmiş olacak büyük bir ihtimal. Tana'yı alacağım. Ondan sonra da bir e, markete gidip bazı eksik bir şeylerimiz var. Onları alacağız Tana ile birlikte. Şimdi şunu <laughs> nerede? Şunu sıkacağım. Schwarzkopf'un şöyle saç saçı çok güzel yumuşak yapıyor, parlak yapıyor. Şöyle keratin serum yazıyor. Daha kolay tarandı şu anda.
Evet, Tanay'ı aldım okuldan. Tanay, ne yaptın bugün? Tanay gene benden.
Almayacağız.
Evet, yumurta almayacağız. Tanay gene benden çikolatayı kopardı. Ben Tanay'a poğaça getirmiştim aslında. Şöyle içine peynir de sürdüm. Şu şekilde. Vereyim mi, yiyecek mi? Bitirdin mi çikolatanı? Tamam, bunu sonra yersin o zaman. Burada kalsın. Tanay resim yapmış okulda şöyle. Tanay ne güzel yapmışsın. Şöyle resimler yapmış Tanay. Bravo sana. Şafak da geçen hafta haftanın birincisi seçilmiş. Haftanın starı seçilmiş. Star of the Week olmuş. Ona da artık küçük bir hediye alacağım. Bakalım bugün olmazsa yarın alırım. Daha sonra görüşürüz o zaman. Sebzeleri başka bir Türk marketinden aldım. Bunları da başka bir Türk marketinden aldım. Başlayayım o zaman. Şöyle pırasa aldım. Bu akşam pırasa yapacağım. Şöyle e, turp aldım. Kırmızı lahana aldım. üç tane salatalık aldım. üç tanesi bir sterlinde. Bunun da üç tanesi bir sterlin hurma aldım. Ee, böyle akşam bu şekilde salata yapacağım, belli oluyor ki yemekte pırasamız olacak. Dünden de gene biraz mercimek çorbam var. Bu tarafta da şöyle kaşar peyniri var dört doksan dokuza. Ondan sonra böyle bir tane Efe Paşa'nın e, sığır etinden sucuğunu aldım. Şöyle kuruluk aldım. Genelde burada Öncü marka oluyordu. Türkiye'den getirdiklerimi iki bin on dokuzda getirdiklerim zaten bitti şimdiye kadar. Ee, bunlardan aldım. Her zaman işte burada e, Türkiye'den getirdiğim olmadığı zaman, Türkiye'den getirdiğim kuruluk olmay- olmayınca burada Öncü markasınınkini alıyordum. Bunu gördüm bu sefer, bundan aldım. Bir patlıcan, bir paket, bir paket de böyle biberinden aldım. Dolmalık biber diye. Bir tane böyle maun, her zamanki aldığım maun e, yufkadan aldım. Böyle çekirdeksiz zeytin aldım. Çok pratik oluyor çocuklar için. <laughs> Rahat oluyor yani. Bir de belki bu hafta sonu şey yaparım. E, pizza yaparız belki bu hafta sonu çocuklarla. Şöyle bir tane üzüm pekmezinden aldım. Bir tane tahin aldım. Bunların ikisini karıştıracağım. Tahin daha çok olması gerektiği için tahini büyük aldım. Pekmezi küçük aldım. Şöyle bir tane kefir aldım. Şöyle bir tane defne yaprağı aldım. Ondan sonra şöyle mısır aldım. Patlatmak için. Şöyle kırmızı mercimek aldım. Şöyle iki tane Mehmet Efendi kahve aldım. Türk kahvesi. Şöyle bir tane iki kırk dokuza gün kurusu aldım. Gün kurusu kayısı. Simidi gösterdim mi? Simit aldım böyle beşli Maun'un gene. Ee, bununla aynı marka. Şöyle balık kraker aldım çocuklara iki tane. Şöyle böyle pizza kraker aldım. Ondan sonra bundan aldım kavurma. Çocukluğumun kahvaltısı. Bir tane böyle bir kavurma aldım. üç doksan dokuz. Bir de böyle rezene çayı aldım Doğadan'ın. Doğadan'ın rezene çayı. Bir de böyle pilavlık bulgur aldım. Büyük paket. Kaç kilo bu? Kaç kilo bu? beş kilo galiba. beş bin gram, beş kilo yani. Böyle bir de duru bulgur aldım. Pilavlık bulgur. Bu şekilde. Şu taraf şöyle sebzeler hariç. Şu taraf şöyle. Bir de beş paket su aldım daha doğrusu. Onlar da dokuz e, pound tuttu. dokuz küsür pound. Toplamda burası elli dokuz küsür pound tuttu. Bunlar da on üç küsür tuttu. Evet, Şafak'ı da okuldan aldım geldim şükür. Bugünü de atlattık. Ee, yemeğimi pişirip yersek, kaldırırsak, bulaşıkları da <laughs> kaldırırsam tam atlatmış olacağım aslında da daha var yani. Şimdi ben pırasaları doğrayıp pırasa yemeğine başlayacağım.
Evet, pırasaları tuzlu suda beklettim. Böyle tuzu e, dibe çöktü. Dibe çöktükten sonra avuç avuç çıkartıp buraya koydum. Şimdi bir daha suya koyacağım. Havuçlar böyle kavrulana kadar. Evet, pırasaları e, hiç su eklemedim. Kendiliğinden su verdi. Yavaş yavaş geri çekiyor. Böyle e, bir yumuşadı. Birazdan birazcık su eklerim. Ben tuz koymuyorum. Malum salçam çok tuzlu çünkü. Şöyle de salata hazırladım. Limonlayıp tuzlayacağım, yağlayacağım birazdan. Evet, salatamı şöyle yağladım, tuzladım, limonladım. Güzel bir salata oldu. Yalnız bunun içine ıspanak süper olurdu. Ispanak çok yakışır. Evet, efsane zeytinyağlı pırasam da burada piş, pişiyor. Birazdan hazır olur. Otururuz, yemeğimizi yeriz çocuklarla.